Merhabalar dostlar, hepiniz hoş geldiniz. Ben Kerem, bugün sizlerle uzunca bir süre sonra modsuz dümdüz bir Age of History ikide yepyeni bir seriye daha başlıyoruz dostlar. Gerçekten uzun bir zamandır tamamen modlu Age of History'lerde oynadığımız için açıkçası ben de normal default Age of History ikiye karşı bir özlem oluştu abi. Ve bu özlemi yapacağımız bir Delhi Türk Sultanlığı serisiyle sizlerle beraber gidereceğiz. Delhi Türk Sultanlığı Hindistan'da kurulmuş bir Türk Sultanlığı adından da anlaşılacağı üzere ve bizim amacımız bu sultanlıkta Delhi Türk Sultanlığı'yla Hindistan Devleti'ni kurup Hindistan Devleti'ni modern dünyaya Türk ve Müslüman bir devlet olarak taşımak olacak. Bunu da Delhi Türk Sultanlığı'yla gerçekleştirmeye çalışacağız. Delhi Türk Sultanlığı Hindistan'ın güçlü devletlerinden, güçlü kabilelerinden bir tanesi. Fakat e, Hindistan'da tabii ki bizden daha güçlü kabileler de var. Örneğin Bahmaniler bizden daha güçlüler. Orissa bizden keza aynı şekilde daha güçlü. Bengal Sultanlığı sadece bizden güçlü olmasıyla değil, dünyanın da en güçlü devletlerinden bir tanesi olmasıyla bizi epey zorlayacak bir devlet gerçekten. Dünyada on yedinci sırada bulunuyorlar. Hindistan coğrafyasına göre gerçekten iyi bir sıralama. Vijayanagar İmparatorluğu kendileri yirmi üçüncü sırada, keza aynı şekilde bizden daha güçlüler. Yani bizden daha güçlü devletlerin de bulunduğu bir coğrafyada bir seriye başlayacağız. İşimiz o kadar da kolay olmayacak açıkçası. Oyuna ilk başladığımızda Bangladeş bizim vasalımız, Jaunpur, Jaisalmer ve Keşmir devletleri de bizim düşmanlarımız olarak diplomaside oyuna başlayacaklar. Ee, ben güzel bir seri olacağını düşünüyorum açıkçası. Eğer serinin devamını istiyorsanız videoya like atmanız yeterli. Ayrıca açıklamadaki linklerden Discord sunucumuza da katılabilirsiniz dostlar. Dilerseniz seri bir şekilde Delhi Türk Sultanlığı serisine, Hindistan'ı formlamak adına girişeceğimiz bu seriye girişimizi yapalım bakalım. Oyunun başında dört yüz yirmi beş kişilik bir orduyla başlıyoruz. Mobilde izleyenlerin daha iyi görebilmesi adına şu ordu sayısı boyutlarını birazcık daha büyütmeye çalışacağım. Nerede abicim o? Aynen öyle, ordunun yazı tip boyutu. Biraz daha büyütelim. Mobilde izleyen arkadaşlar da böylece daha iyi görebileceklerdir. Güzel. Şu büyüklük yani bir tık küçültebiliriz. Tamamdır. Şu büyüklük gayet güzel gibi görünüyor. Şimdi vergiler, mallar, yatırımlar, bunları bir kere seri bir şekilde ayarlayalım abi. Her zaman olduğu gibi, her güçsüz devlette yaptığımız gibi öncelikle bunları tabii ki sınıra çekeceğiz. Delhi Türk Sultanlığı olarak bizim ilk amacımız yatırım yapmak olmayacak. Çünkü yatırım yapacak iyi sayıda toprağımız yok. Bu sebeple öncelikle toprak sayımızı arttırmak bizim ilk mottomuz olacak. Bu sebeple on beş adet ordu bakımında verdim. on tane de teknolojiye veriyorum, her zaman klasiktir. Şunları şimdilik ikişer tane yeterli. Kalanları da gelirimi seri bir şekilde arttırmak adına bunlara veriyorum abi. Evet, güzel, mantıklı bir başlangıç yaptığımızı söyleyebilirim. Şurada bir yanlışlık yapmadık değil mi? Şurası aynı duruyor yani. Aynen öyle, tamam, burası aynı duruyor. Tamam, güzel. Şimdi ilk hedefimiz neresi olmalı? Bizim zaten hemen sınırlarımızda Bangladeş adında bir vasalımız var, sizin de gördüğünüz üzere. Bir kere bundan biz bir vergi almayı keselim ki bize karşı bir bağımsızlık vesaire ilan etmesinler. Ee, ilk olarak vasalımızı yok. İlk olarak vasalımızı ilhak etmeyeceğim. Vasalımız yanımızda bize yardım edebilecek bir merci olarak dursun. Biz öncelikle bu tarafa doğru ilerlemeye başlayalım. Jaunpur ve Mevat ya da Dündar devletlerine doğru ilerlemeye başlayalım ki zaten Jaunpur biliyorsunuz bizim düşmanlarımızdan bir tanesi.
Çevremizdeki ve dünyadaki bütün düşmanları yok etmek adına ilk olarak başlangıcı Jaunpur'dan yapmamız gerekecek. Fakat New Delhi gibi gerçekten hem ekonomik hem de nüfus olarak üstün bir toprağın benim elimde olması benim için gerçekten büyük bir şans. Şimdi şöyle bir ekonomik topraklarıma bakacağım. Yani en değerli ekonomik toprağım New Delhi. Biz yine en düşük ekonomik bölgelerimizden basalım ordularımızı ki ekonomimiz zarar almasın bu ordu basım işlemleriyle beraber. Şöyle şu bölgeden basıyorum orduları. Evet, bu kadar bence yeterli. Toplamda dokuz bin dokuz yüzlük bir orduyla gireceğiz Jaunpur Savaşı'na. Başarılı olabilecek miyiz emin değilim. Gerçekten birazcık daha katabiliriz aslında üstüne. Aynen, para bitti abi, tamam. Benden bu kadar çıkıyor hocam. Benden maksimum bu, bu kadar çıkıyor. Jaunpur'un herhangi bir vasalı ya da müttefiki var mı? Var. Bagalkant Devleti Skender'in vasalı. Onların da sekiz binlik bir ekonomisi var. Açıkçası zor bir işe girişiyoruz. Gerçekten bu kadar orduyla böyle bir devleti ele geçirebilir miyiz? Emin değilim ama deneyeceğiz. Evet, ilk saldırılarımızı gerçekleştirdik. Her ikisi de başarılı oldu. Güzel bir başlangıç yaptık savaşa. İkinci saldırılarımız da tamamen başarılı oldu. Şu an gerçekten güzel ilerliyoruz. Üçüncü saldırılarda tamamen başarılı oldu ve Bagalkant sınırlarına kadar ulaştık. Şimdi sizi bir yoklayacağım ya da yoklamaya gerek yok. Şöyle yapalım. beş bin orduyla buraya girelim. Başkentlerinde daha fazla güç bulunacaktır muhtemelen. Gayet iyi, başarılı olduk. Şimdi şuraya bir girmeye çalışacağız. Çok iyi abicim, bu da başarılı oldu. Vay be, iki devleti birden sadece on binlik orduyla fethettik. Gerçekten muazzam bir savaş gerçekleştirdik abi. Delhi Türk Sultanlığı sadece bu zaferle bile adını en azından Hindistan coğrafyasına net şekilde duyurmuştur. Hayırlı uğurlu olsun. Şöyle hemen alabileceğimiz toprakların tamamını alalım. Gayet iyi abi, bu kadar alabiliyoruz. Aynen öyle. Gayet güzel bir barış antlaşması. Ekonomimizi yetmiş bir bine kadar çıkardık. Bir anda Hindistan'ın en güçlü devleti haline geldik abi yaptığımız bu fetihle beraber. Gerçekten bizim için son derece başarılı bir seferden dönüşümüzü gerçekleştirmiş olduk. Fakat bu yaptığımız sefer bizi gerçekten aşırı genişletti. Yani sahip olduğumuz toprakların neredeyse bir anda sadece üç sene gibi bir süre içerisinde iki katına çıktık. E bu sebeple çevremizdeki devletleri de biraz triggerlayacaktır bu durum. O sebeple dikkat etmemiz lazım. Özellikle diplomasiyi iyi kullanalım. Ming Hanedanlığı ile ilişkileri geliştirelim mesela. Çünkü yakın bir zamanda Ming Hanedanlığı'na dair sınır kurabilecek bir güce ulaşma ihtimalimiz var. Timur aynı şekilde vassalları, kolları gerçekten bizim sınırlarımıza kadar neredeyse ulaşan bir devlet. Timur'la da ilişkileri iyi tutalım. Bu arada şu anda Timur'a ekonomi olarak iki kat fark atmışım ben. Timur'un sadece kırk binlik bir ekonomisi var. Ama Timur'un asıl gücü kendi sahip olduğu ekonomi değil. Vasalları kendisine bağlı olan devletlerle birlikte kurduğu o bölgede kurduğu hegemonya. E bu sebeple Timur'a her türlü dikkat etmemiz lazım. Yani Timur sadece Timur değil abi. Timur Maveraünnehir, Timur Horasan, Timur Kabulistan, Timur Fars. Yani bir Timur sadece Timur demek olmuyor. Bu sebeple Timur'u asla küçümsememek gerek. Asimilasyon işlemlerimizi başlayalım seri bir şekilde. Bu topraklar bizim kendi sahip olduğumuz ekonomiden dahi daha fazla ekonomi içeren topraklar. E bu sebeple asimilasyonları seri bir şekilde başlatıp gelirimizi arttıracak e, etkenleri sağlamak bizim için en mantıklı hamle olacaktır. En azından şu an için. Gördüğünüz üzere fonlayacağımız devlet zaten Hindistan devleti, sınırlarını herhalde bilmeyen yoktur. E, kuzey taraflarını da ele geçirelim. Nepal gibi devletlerin ya da diğer başka güçlü devletlerin bu bölgeleri ele geçirmesine izin vermeyelim, müsaade etmeyelim. Onun haricinde kuzey tarafını hallettikten sonra tamamen güneye odaklanacağız. Ne batı ne de doğu bizim umurumuzda olacak. Tamamen Hindistan'ın güneyine odaklı bir stratejiyle, diplomasiyle ilerleyeceğiz. Ee, güzel, paramız da epey birikti. Asimilasyon işlemlerimin tamamlanmasını bekliyorum. Bunlar tamamlandıktan sonra yeni savaşlarımızı ilan etmeye tamamen hazır olacağız. Enflasyon çıkmış, bir yandan şöyle araştırma yatırımı yapalım. Aynen öyle. Timur vasallarıyla savaşa girdi şu anda. Ee, sadece Maveraünnehir'le girmiş şimdilik. Diğer üç vasalı halen e, vasallıklarını koruyorlar. Bakalım, hiçbirinde özgürlük arzusu artmıyor abi. Maveraünnehir gerçekten ilginç bir işe kalkışmış ama büyük bir ihtimalle üstesinden kalkamayacağı bir işe kalkıştı Maveraünnehir. Timur karşısında hiç şansı olduğunu açıkçası ben düşünmüyorum. Evet, şu anda Timur Maveraünnehir'i halihazırda tamamen bitirdi ve bütün topraklarını da ele geçirdi. Evet, yani Timur içten içe vasallarını büyük ihtimalle bu şekilde ilhak etmeye devam edecektir. Osmanlı İmparatorluğu halen sessizliğini koruyor. Onların da sahip olduğu ekonomi gerçekten yüksek bir ekonomi. Bu arada şu anda benim ekonomim şaka gibi ama Osmanlı ile yarışıyor. Yani yetmiş bir binlik bir ekonomiye sahibiz ve sahip olduğumuz ekonomi Osmanlı'nın sadece beş bin gerisinde. Dünyanın en güçlü ikinci devletiyle ekonomi yarıştırıyoruz abi şu anda adeta. Gerçekten muazzam bizim için. Ekonomik olarak ülkeyi ne kadar geliştirdiğimizi gösteren etkenlerden kesinlikle bir tanesi. Hemen şuralarda da tamamlanmamış bazı asimilasyonları tamamlamak adına yeniden asimilasyonları başlatalım. Çok güzel. Çok da fazla bir toprak yok zaten. Zaten şu anda bütün asimilasyonları yüzde yüz yapmaya çalışmamın ana amacı da bu. Bu kadar çok toprağımız yokken bari en baştan kökte en azından ee, şu asimilasyonları tam halledelim ki sahip olduğumuz gelir maksimum düzeye çıksın. Evet, gayet güzel, yüzde yüze kadar bütün topraklarımız şu anda ulaştı artık. Delhi Türk Sultanlığı içerisinde bir iç karışıklık çıkma ihtimali tamamen sıfırlandı abi. Hayırlı uğurlu olsun. Şimdiki hedeflerimiz Hindistan'ın kuzey taraflarını tamamlamak adına Garhwal, Kangra ve Keşmir devletleri olacak ki Keşmir'de zaten bizim düşmanlarımızdan bir tanesiydi, hatırlayacaksınız. Oyunun başında Keşmir düşmanlarımızdan bir tanesiydi. Fakat yaptığımız fetih onların o kadar korkutmuş olacak ki Keşmir şu anda benimle ilişki geliştire geliştire kendi bana bir dost medeniyet haline getirmiş. Yani gerçekten korku her şeyin anahtarı abi. Korkutursan eğer e, özellikle bu devlet işlerinde her şeyi yapabiliyorsun. Şimdi ordu basım işlemlerimizi gerçekleştirelim ve Garhwal devletinin üzerine bir saldırı gerçekleştirelim bakalım. Bu arada paramız yokmuş abi. Ben paramızın olmadığının farkında değildim. Paramızı birazcık biriktirelim ve Garhwal'ı fethetmek adına ordu basım işlemlerimize başlayalım. on beş adet teknoloji puanı gelmiş. E, ara, e, ordu bakımını yirmilemek istiyorum. Aynen öyle. Bir de şu kalanları da şuraya verelim biraz daha, yine gelirimizi arttırmak adına. Çok güzel. Şimdi ordu basım işlemlerimize devam edebiliriz. Aman altı bin orduya gerek yok. Şu kadar ordu yeterli.
Tamamdır abicim. Garhwal Devleti için son derece yeterli sayıda bir ordu basım işlemi. Oo, bunlar Tirhut'la da müttefikmiş. Yani sorun yok kardeşim. Bizim sınırlarımız hem Tirhut'a hem de Garhwal'e kadar uzandığı için ikisini birden halledebiliriz. Sorun yok yani. Sorun yok. Tirhut da bu arada on dört bin ekonomiye sahip bir ülke. Zorlayacak yani bizi büyük bir ihtimalle. Evet, şu anda her ikisine de savaşımı ilan ettim. Garhwal büyük ihtimalle bir turda bitecektir ama Tirhut'u tek bir turda bitirebileceğimden emin değilim. Güzel. Aman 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 aman. Tamam, sorun yok, sorun yok. Hemen orada bir önlemimizi alalım. Çok güzel. Hemen saldırın abi. Bence geri alırız. Aman geri alamadık. Şöyle yapalım. Tamam, büyük ordularımız geldi desteğe. Sorun yok. Tirhut bana zorluk çıkarabileceğini ya, de, e, eğer düşünüyorsa gerçekten büyük bir yanlış içerisindeler. Hem Tirhut'u hem de Garhwal'i tek bir savaş ile tamamen almayı başardık. Şimdi Barış Antlaşması'nı merak ediyorum. Evet, Barış Antlaşması'nda da bütün topraklarını elimize geçirmeyi başardık dostlar. Delhi Türk Sultanlığı olarak ilerleyişlerimiz son derece hızlı bir şekilde devam ediyor. Batı'nın Türk temsilcilerinden bir tanesi olan Osmanlı İmparatorluğu'yla da ilişkilerimizi geliştirmeye devam edelim. Osmanlı Batı'da, Delhi olarak biz de Doğu'da Türk sultanlıklarını, Türkleri yaymaya devam edeceğiz abi. Şöyle ordularımızı başkente yollayalım. sekiz binlik bir ordu benim için açıkçası gereksiz. beş bin yirmi altısını terhis edeceğim. üç binlik bir ordu benim için son derece yeterli. Artık bu kadar güce sahip bir devletin, hem de Hindistan'ı kurmak amacında olan bir devletin ee, vasalı olan Bangladeş'i ilhak etmemesi bence mantıksız olacaktır. Artık bunu da ilhak etmenin vakti geldi. Şöyle bir ilhak talebi yollayalım. Tabii ki de kabul edildi. Bangladeş topraklarını da tamamıyla artık kendimize bağlamış bulunduk. Asimilasyonlarımızı başlayalım bütün topraklarda. Gayet güzel. Şu anda her şey gerçekten muazzam ilerliyor abi. Şimdi sıradaki hedeflerimiz dediğim gibi Hindistan'ın kuzey topraklarını tamamen toparlamak. Yani Kangra ve Keşmir devletleri. Bunları da ele geçirdikten sonra son olarak Ladakh devleti ile de bir savaş gerçekleştirip Hindistan topraklarını almanı amacımızdaki kuzey tarafı, kuzey amaçlarını, kuzey emellerini tamamen bitirmiş olacağız. Ekonomimiz artık doksan dört bine kadar çıktı. Osmanlı gibi bir devletin ekonomisini şu anda geride bırakmış vaziyetteyiz. Timur İmparatorluğu Maveraünnehir'in fethiyle beraber ekonomisini elli yedi bine kadar çıkardı. Gerçekten güzel bir ilerleyiş, güzel bir yükselişte kendileri. Yıllar artık bin dört yüz yetmiş yediye kadar geldi. bin dört yüz kırkta başladığımız bu serüvende yaklaşık kırk senelik bir dönemi geride bırakmış bulunduk ve bu kırk senelik dönem içerisinde ekonomimizi nereden baksan on kata kadar büyütmeyi başardık abi. Delhi Türk Sultanlığı için kırk sene içerisinde yapılabilecek belki de en iyi ilerleyişi, en büyük ilerleyişi gösterdiğimizi kesinlikle söyleyebilirim. Ve şu anda büyük güçler arasına da girdik, ilk on sıra arasına girerek. Yani şu anda her şey bizim için gerçekten çok iyi ilerliyor. Şimdi sıradaki hedefimiz olan Kangra'nın üzerine saldırmak adına ordu basım işlemlerimize başlayacağız. Öncelikle asimilasyonları bir kez daha kontrol etmek istiyorum. Hepsi yüzde yüze ulaşmış, gayet güzel. Sadece üç tane toprak kalmış, onları da yüzde yüze tamamladık. Asimilasyon e, politikası açısından gerçekten başarılı bir politika izlediğimizi söyleyebilirim. Artık Kangra Devleti üzerine saldırıyı gerçekleştirmenin zamanı geldi. Her bir sınıra yollayacağım. Binlik ordular bile yeterli olacaktır. Zaten elimizde hali hazırda üç binlik bir ordu da var. Saldırımı gerçekleştiriyorum ve Kangra Devleti'nin fethini de böylece tamamlamış bulunuyoruz. Sadece tek bir tur içerisinde gayet güzel. Gerçekten hızımızın önünde hiç kimse duramıyor, hiç kimse direnemiyor ve Delhi Türk Sultanlığı ilerleyişini son hızıyla sürdürmeye devam ediyor. Hemen iki toprakta asimilasyonları başlattım. Gayet güzel, araştırmaya verdiğimiz parayı bir iptal edelim. Gelirimizin artık ne kadar yüksek bir düzeye çıktığını sizler de görüyorsunuzdur. Oyunun başında beş yüz dukata yaklaşık bir gelire sahipken şu anda dört bin altı yüz beş bine doğru ilerleyen bir gelire sahibiz. Gerçekten o açıdan muazzam ilerliyoruz abi. Artık şöyle birazcık e, nüfus artışı ve ekonomi büyümesine de vermenin zamanı geldi gibi görünüyor. Çünkü yakın zamanda e, yatırımlarımızı da gerçekleştirmeye başlayacağız. Sıradaki hedef Keşmir. Zaten dost medeniyet olduğumuz için ordularını görebiliyoruz Keşmir devletinin, o sebeple sorun yok. Hemen şöyle sınırlara yollayalım orduları bin beş yüz bin beş yüz şeklinde. Gayet güzel. Yani orduların zaten görüyorsunuz bize zorluk çıkarabilecek bir ülke değiller. Saldırılarımızı gerçekleştirdik ve tabii ki de başarılı olduk abi. Sadece tek bir tur içerisinde Keşmir'i de elimize geçirmeyi başardık. Fakat gerçekten o kadar hızlı ilerliyoruz ki çevre devletlerin bayağı bir ilgisini çektik şu anda. Sadece çevre devletlerin değil, dünya devletlerinin de bayağı bir ilgisini çektik. Birkaç devlet haricinde şu anda aramızın artıda olduğu bir devlet yok. Osmanlı ile biz ilişkileri geliştirmeye devam edelim. Şu anda kendileri Memlük'le de savaşa girmişler. Memlük'ü de ele geçirirlerse eğer Osmanlı da gerçekten çok daha güçlü bir hale gelecek. Direkt olarak İskenderiye'ye çıkarma atmışlar fark ettiyseniz. İskenderiye sanırım Memlük'ün ekonomisi önemli topraklarından bir tanesi. Onlar da direkt olarak İskenderiye'ye çıkarmayı gerçekleştirmişler. Ee, güzel. Orduları toplayalım. Yine başkente çekelim. Hatta on üçünde terhis edelim. Düzenli bir ordumuz olsun. Aynen öyle. Asimilasyonları başlatalım. Gayet iyi. Yine her şey istediğimiz çizgide ilerlemeye devam ediyor. Şunlar yine yüzde yüz olmayacak büyük ihtimalle. Onları da bir tamamlayalım biz. Gayet güzel. Diğer topraklarda kısa süre içerisinde yüzde yüze ulaşacaktır diye düşünüyorum. Çok iyi abi. Her şey gerçekten şu anda muazzam ilerliyor. Eyalet sayımızı yirmi beşe kadar çıkarmış vaziyetteyiz ve karşımızda sadece Ladakh devleti kaldı. Ladakh da ele geçirildiği takdirde artık Hindistan'ın kuzey taraflarını tamamen halledeceğiz. Zaten sadece üç tane toprak almamız gerekiyor. Açıkçası kendimi çok da uğraştırmak istemiyorum. O üç toprağı alıp direkt olarak ben savaştan çıkacağım. O üç toprağı bana versin. Hindistan için gerekli topraklar Delhi Türk Sultanlığı'nın elinde garantili olsun. Benim için yeterlidir abi. Çok güzel. Ayrıca ee, daha fazla toprak alıp Timur'a karşı bir sınır oluşturma vaziyetinde bir derdinde de değilim. Çünkü Timur büyük ihtimalle bunu ilhak edecektir. Yani Kabulistan büyük ihtimalle Timur tarafından eninde sonunda ilhak edilecektir abi. Ee, bunun ilhak edilmesi demek eğer ben Ladakh devletinin tamamını alırsam Timur'la benim sınır kurmamız demek ve ben şu anda bunu istemiyorum abi. Şu anda benim bu kadar rahat ve korkmadan büyüyebilme sebebim çevremde bana karşı koyabilecek, bana kafa tutabilecek, dur kardeşim sen nereye büyüyorsun diyebilecek bir devletin bulunmaması. Eğer çevremde böyle bir devlet bulunsaydı şu anda bu kadar rahat bir şekilde ilerleyebiliyor olur muydum? Meçhul. Bilemem. Ama büyük bir ihtimalle biraz düşündürürdü. En azından düşündürürdü abi. Asimilasyon işlemlerimiz tam olarak bitti mi? Gayet güzel. Neredeyse tam olarak bitmiş. Sadece iki tane toprağı birer kez daha başlatmam lazım. Onları da hemen başlatalım.
Gayet güzel abi. Yine yüzde yüze çıkardık bütün topraklarımızı. Şimdi Ladakh seferinin tam zamanı. Şöyle hemen ordu basım işlemlerimizi gerçekleştirelim. Başkentteki orduları yormak istemiyorum. Sadece burada bastığımız ordular büyük ihtimalle Ladakh için fazlasıyla yeterli olacaktır. Dediğim gibi başkentteki orduları da yormaya lüzum yok. E güzel, o aradan saldırmamaları çok iyi oldu benim için. Oo, bir toprak kaybı yaşadık. Sorun değil, hemen halledelim. Aa, yine halledemedik. İlginç bir durum. Bu sefer halledeceğiz gibime geliyor. Çok güzel abi, tamamdır. Ben almak istediğim üç toprağı şu anda elime geçirdim. Bu üç toprağı alıp savaştan çıkıyorum. Tabii ki de korkudan kabul ediyorlar. Serinin, daha doğrusu bölümün başlarında da söylediğim gibi korku her şeyin anahtarı abicim. beş bin sekiz yüz elli sekiz orduyu şöyle tercih ediyorum. beş binlik bir ordu bulundurmak ülkemizde bizim için fazlasıyla yeterlidir. Hemen asimilasyon işlemlerimizi başlayalım seri bir şekilde bu üç toprakta. Artık Hindistan'ın kuzey emellerini, kuzey hedeflerini tamamıyla bitirmiş bulunmaktayız. Bu saatten sonra bizim için varsa yoksa Hindistan'ın güneyi abicim. Öncelikle Hindistan'a diğer dış ülkelerden gelebilecek saldırıları engelleyeceğim. Saldırıları önleyeceğim. Peki bunu nasıl yapacağım abi? Şurada gördüğünüz üzere adeta bir çizgi var. Jaisalmer Devleti, Mewar Devleti ve Kathiawar Devleti. Bu devletleri ele geçireceğiz ve bu taraftan Timur'a, e, pardon bu taraftan Hindistan'a gelebilecek olan saldırı tamamen engellemiş olacağız. Çünkü burada adeta bir barikat kurmuş olacağız abi. Şu toprakların tamamen bizim olduğunu düşünün. Bu taraftan gelebilecek saldırılar tamamen önlenmiş olacak. Sonrasında bu taraftan gelebilecek saldırıları önlemek için bu tarafı kontrolüm altına alacağım. Yani adeta şöyle düşünün abi. Şuradan başlayıp mouse'u umarım görebiliyorsunuzdur. Şuradan başlayıp şuraya kadar uzanan bir sınır Hindistan'ı adeta içeriye hapsetmiş olacağım. Ve onlara karanlık günler yaşatacağım abi. Gerçekten karanlık günler yaşatacağım. Bütün Hint devletlerini şu şekilde içeriye hapsedeceğiz. Şu anda amacımız bu. Gerçekleştirmek istediğimiz amaç tamamen bu. Ve bu amaç doğrultusunda ilk hedefimiz Jaisalmer devletini ele geçirmek olacak. Jaisalmer'in bir vasalı ya da müttefiki yok. Savaşımı ilan ediyorum ve direkt bu savaşa giriyorum. Zaten son fethimizi Hindistan'ın kuzeyinde gerçekleştirdiğimiz için asimilasyon açısından da bu bölgede bir sıkıntı çekmiyoruz. Gayet güzel. Buna ne diyelim abi? Buna bir e, plan diyelim. Hapis planı. Hapis planı diyelim abi. Hem de aynen şifreli gibi olur. Kimse anlamaz bunu. Kimse anlamaz. Hapis planı. Ya da e, hapis planı değil de kuşatma. Aynen abicim, buna kuşatma diyelim. Çünkü farkında olmadan, diğer devletler farkında olmadan biz bütün bir Hindistan'ı, bütün bir şu bölgeyi kuşatmış olacağız aslına bakarsanız. Aynen, biz buna kuşatma planı diyelim abi. Kuşatma planını gerçekleştirmek adına, kuşatma planının batı bloğunu, batı tarafını gerçekleştirmek adına önümüzde sadece Sind devleti kaldı. Ve Sind diplomatik olarak güçlü bir ülke diye hatırlıyorum. Aa yok lan. Hiç vasalları ya da müttefikleri yokmuş bu adamların. Güzel. O zaman birazcık ordu basım işlemi gerçekleştirip Sind devletini rahat bir şekilde elimize geçirebiliriz. Çok güzel.
Ee, yok orada dokuz binlik bir ekonomi var. Harcamak istemiyorum. Tamam, bu kadar ordu yeterli. Hemen hepsini başkent Patiala'da toplayalım. Evet güzel, on dört binlik bir ordu. Harika. Sind Devleti Savaşı için de tamamıyla hazırız şu anda. Asimilasyonları da başlayalım. Öncelikle asimilasyonların tamamlanmasını bekleyelim bakalım. Çok güzel abi. Bayağı bir büyüdük gerçekten. Başladığımız o... Oo. Aga be. Osmanlı'ya ne olmuş lan böyle? Adamlar kendi topraklarını kaybetmişler. Ama Memlüklerden toprakları alıp kendi kaybettiği toprakları telafi etmişler ve ekonomilerini korumuşlar. Çok acayip devletsin Osmanlı. Çok acayip devletsin. Ben Osmanlı'yı anlamakta güçlük çekiyorum. Yani gidip Memlük'ü yenip de senden uzakta olan bir Litvanya devletine toprak kaybetmezsin ya. Nasıl kaybedebilirsin be abi? Ne güzel sen batıda sağlayacaktın ee, Türklüğü. Ben de doğuda sağlayacaktım. Yayacaktık Türklüğü. Ne güzel hedeflerimiz vardı. Bir kez daha savaşa girdiler. Destek yollayalım abi ya. Batıdaki dostumuza birazcık destek olalım, öyle değil mi? Mallara verdiğimiz parayı keselim abi. Biraz o... Aa güzel, barıştılar galiba. Galiba barıştılar. Değil mi? Evet evet. Tamam güzel. Bu tarafta kimle savaştasın? Ha, Venedik bu tarafları ele geçirmeye çalışıyor şu anda. Abi Venedik Litvanya'yla da savaşta. Yo. Litvanya sen kimle savaştasın? Ramazanoğulları Beyliği'yle. Sen ne alaka lan? Değişik bir durum abi. Gerçekten değişik bir durum. Neyse tamam. Biz oraya fazla bakmayalım o halde. Videomuzda artık yirmi dakikayı geçmiş. Yavaştan bu videoyu burada bitirelim. İzleyen herkese çok teşekkür ediyorum. Umarım hoşunuza giden bir video olmuştur. Serinin devamı için videoya like atmanız yeterli. Ayrıca açıklamadaki linklerden Keremli İmparatorluğu Discord sunucusuna katılabilir. Age of History Türkiye nokta com forumuna katılarak mod ve senaryolara göz atabilirsiniz dostlar. Şimdilik benden bu kadar. Hepinize iyi günler, iyi oyunlar. Bye bye.